Ve 24 ödüllü sorumuz. Diyor ki yukarıda bir geometri dergisinde, yani senaryoya dahil bir ödüllü soru. Yayınlanan kitap ödüllü soruya Ali 140, Buse 150, Can 130, Dara 160, Elif 120 değerini söylemiş. Kitap ödülünü kim kazanmıştır diye soruyor. Tamam, bir soruyu inceleyelim bakalım. Bir üçgenimiz var. 20 derece, 20 derece, 50 derece vermiş. AB, AC birbirine eşit. Bir ikizkenar üçgenimiz varmış. Hemen ikizkenarı gösterebiliriz. Şu şekilde. Tabii ben tükenmez kalemle gösteriyorum. Tepe açısı 20 olan bu üçgende tabandaki açılarımız 80-80 olacaktır. Yani buradaki açımız 60 derece olacaktır. Buradaki açımız 30 derece olacaktır diyebiliriz. Sonrasında 20, 20, 50'yi verdikten sonra C, K, L'yi istiyor bizden. C, K, L neresi? Hemen bir de onu gösterelim. C, K, L aradığımız yer işte burası, ikisinin toplamı. Evet arkadaşım, şimdi bir ikizkenar üçgen olduğunu söylemişti. Biz de fazla fazla açı olduğu için açı yazmaya devam ederiz. Yani şöyle 50, 80 ne yaptı? 130. O zaman şuradaki açımız 50 derece olacaktır ki yine bir ikizkenar üçgen çıktığını fark et. BL ile BC birbirine eşit. Aynı zamanda 20, 80 için burasının da 80 olduğunu fark et. Yine bir ikizkenar üçgen çıktı diyebiliriz. Zaten diğer tarafı da bulursak bu iş olacaktır ki karşımıza bir de eşkenar üçgen çıkıyor. Yani buradaki açımız 10'muş. Buradaki açımız 60 imiş. İkisinin toplamı da 140. Doğru cevap oldu. Şıklar yok. 140 yani Ali doğru cevap olacaktır. Tamamdır. Umarım anlaşılmıştır. Hemen devam ediyoruz. 25. sorumuzla klasik bir soru tarzı ama kesip işlem yapmış. Diyor ki ABC ikizkenar üçgeni. Bunun bir ikizkenar üçgen olduğunu zaten biz fark edebiliyoruz. BH ile HC birbirine eşit. Tepede de açıortay mevcut. Tamam. İki parçaya kesilerek buraya yapıştırılmış ve bir de yeşil çizgiyle beraber bir açı oluşturulmuş. Bize x açısı nedir diye soruyor. Hiçbir açı değeri falan vermemiş. Bu tarz durumlarda genelde özel açılar çıkacağını söyleyebiliriz. Yani 60 ya da 45 ya da 30. Çok da ışık indiremedik zaten. O zaman çözümleme yapalım.
Hiçbir açı vermediği durumlarda harflendirme yapabileceğimi söylemek istiyorum. Buraya y diyerek başlarsam buradaki açımız da y olacaktır. O zaman tepedeki açıya 2y dedik ya, tabandaki açıları bulmak kolaydır. Hatırlayın, burası 90 eksi y yapacaktır. Buradaki açımız 90 eksi y yapacaktır. Gelelim şimdi buradaki değerlerimizi buraya aktaralım. Y burada oldu. Tamam. Aynı şekilde y burada oldu. Tamam. 90 eksi y burada oldu. Tamam. 90 eksi y buradayken şuraya artık 90 eksi 2y yazarım. Yani bir y daha çıkartıyorum. 90 eksi 2y. Tamam. Kesme sorularında, döndürme sorularında önemli olan ayrıntı bir de kenar uzunluklarıdır arkadaşım. Yani AB uzunluğu ile A üssü C uzunluğu da birbirine eşit. Fark ettin. Yani bu iki kenar birbirine eşit ve ikizkenar üçgenimiz mevcuttur. Dolayısıyla şunu söyleyebiliriz. Tepedeki açı 90 eksi 2'ye ise o zaman 180 eksi 90 eksi 2'ye, siyahla devam edeyim. Eksili çarptığımız zaman 90 artı 2'ye yapacaktır. 90 artı 2'yi de 2'ye böldüğümüzde 45 artı y yapar ki bu bize tabandaki açılarını veriyor. 45 artı y yaptı. 45 artı y aynı zamanda x artı y'ye eşit olduğu için x artı y eşittir 45 artı y deyip y'leri birbirine götürüp x eşittir 45 diyebilirsin. Burası doğru cevaptır. Anlaştık. Ve 26. sorumuzda iki adet kahramanımız var. Üçgenlerimiz ikizkenar üçgen AB AC birbirine eşit. Diğerinde de DE ile DF birbirine eşitken EF ile bağlanacak bir uzunluğa sahip olduğunu da söylüyor. İkisi birbirine yan yana gelebiliyor diyor bu üçgenler için. Zaten burada da belirtiyor. İki üçgeni farklı iki şekle getiriyor. Bir de üçüncü şeklini burada sunuyor ve bize son olarak şuradaki alfayı soruyor. Hangi veriler var? Bu şekilde getirirse 60 derece oluşuyor. Bu şekilde yan yana getirirse doğrusallık yakalarsa 66 derece oluşuyormuş. O zaman sisteme şöyle başlarız. Tepedeki açıya eğer 2x dersek Tabandaki açılarımız 90 eksi x, 90 eksi x olacaktır. Değil mi? Bu şekilde kullanmak iyidir. Gelir bunu alt tarafta yazarız. Yani buradaki açımız 2x, buradaki açımız buraya da y diyerek devam edersek y olur ki bir denklem oluşturduk. Yani 2x artı y eşittir 60 yaptı. Tabandaki açılarımız 90 eksi x, 90 eksi x. Onu da burada kullanacağız şimdi. Y'yi buradan buraya alıyorum. Y yaptı. 90 eksi x'i buradan buraya alıyorum. 90 eksi x yaptı. Bir denklem daha çıktı. Nedir o? 90 artı 66 156 eksi x artı y eşittir 180. Denklemimiz y eksi x eşittir 156'yı karşıya attım. 24. Tamam. Şimdi ikisi ile ilgili işlem yapıp x'e ve y'ye ulaşabiliriz. Değil mi? O zaman birincisi aynen kalsın. İkincisini eksi ile çarpayım. Y'ler artık bulunsun. Bunu 2 ile çarpayım. 2y burada, y burada. Toplamda ne yaptı? 3y yaptı. Siyahla devam edeyim. Toplamda ne yaptı? X'ler gitti. 3y yaptı. 3y eşittir. Buradan 48 geldi. 60'ları topladık. 108 yaptı. Y'nin değeri buradan 36 gelmiştir. 36'yı gelir burada yerine yazarsan eğer x'in de 12 olduğunu söyleyebilirsin. Şu an için y'yi ve x'i bulduk. Bunları şimdi yerine yazma zamanı. Hemen küçük kırmızımı alıyorum burada. 2x tepedeki açımız burada 24. Şuradaki açıya ulaşabilmek için ilk önce y'yi bulalım. Burası 36. Burası 36. 36, 36, 72. Tepedeki açımız 108. Yani buradaki açımız 108. Buradaki açımız 36. Tepe açısı 24 olan ikizkenar üçgende 180 eksi 24 yaparsan 156'yı yakalarsın. Ve bunu 2'ye böldüğün zaman da tabandaki açılara ulaşabilirsin. 78 yapacaktır. Yani şuradaki minik açımız 42 yaptı. 42. Tamamdır. Buradaki açımızı zaten yine biliyoruz 78'de 78. Artık buradaki üçgen bize cevabı söyleyecektir. 78, 42 daha 120. İkisinin toplamı 120. 180'den 120'yi çıkarttık. 60 doğru cevaptır. Son sorumuz da bu şekilde çözülmüştür arkadaşım.